Transaksiyonel analiz 1950'lerin sonlarında Eric Berne tarafından ortaya atılan bir psikoloji ve iletişim teorisi. Psikoterapide, eğitim ve iş dünyasında ve ilişki dinamiklerini anlamada kullanılan yaygın bir model. Transaksiyonel analiz her insanın 3 ego yani benlik durumuna sahip olduğunu söylüyor. Bunlar ebeveyn, yetişkin ve çocuk egoları. Eric Berne, Sigmund Freud'un kişilik teorilerinden ilham almış ve teorisini geliştirmek için kendi gözlemleriyle birleştirmiş. 3 ego durumu bireylerin nasıl iletişim kurduğunu analiz etmek ve daha iyi bir sonuç için hangi etkileşimin gerekli olduğunu belirlemek için kullanılır. Ebeveyn, yetişkin ve çocuk ego durumları ve aralarındaki etkileşim bu teorinin temelini oluşturuyor. Bu modelde iki birey arasındaki iletişim etkileşimini transaksiyon olarak tanımlıyoruz. Transaksiyonların dikkatli bir şekilde analizi sayesinde söylediklerimizi, nasıl davrandığımızı ve belirli karakterlere ve belirli durumlara verdiğimiz tepkileri uyarlamayı öğrenebiliriz. Bu teoriyle iletişim tarzımızın çevremizdeki insanlar üzerindeki etkisini daha iyi anlayabiliriz. Bir birey başka bir bireyle kurduğu iletişimde 3 ego durumundan birini kullanabilir. Birincisi ebeveyn egosu. Ebeveyn egosu, ebeveynlerimizden ve diğer önemli insanlardan kopyaladığımız bir dizi duygu, düşünce ve davranışı içeriyor. Ebeveyn ego durumunu bir kişiye tavsiye verirken, korumaya, kollamaya çalışırken, eleştirirken, kısacası bir ebeveyn gibi davranırken kullanıyoruz. Örneğin soğuk bir havada yanımızdaki arkadaşımıza ayağına çorap, üzerine mont giymesini söylüyorsak o an ebeveyn egomuz baskın haldedir. Büyüdükçe ebeveynlerimizden ve bakıcılarımızdan fikirler, inançlar, duygular ve davranışlar alıyoruz. Eğer geniş bir ailede yaşıyorsak o zaman etkilenecek ve öğrenecek daha fazla insan var demektir. Ebeveyn egosu doğumdan başlayarak yaklaşık olarak yaşamın ilk 5-6 yılına kadar bir çocuk tarafından gözlemlenen ve yaşanan dış olayların kayıtlarından oluşuyor. Bu kayıtlar çocuk tarafından filtrelenmiyor veya analiz edilmiyor. Sadece soru sormadan kabul ediliyor. Ebeveyn egosunun temel davranış kalıpları şunlar: Öğretmek, değerler, kurallar, normlar, prensipler koymak, meli, malı, gerek, lazım gibi ifadelerle konuşmak. Kibritlerle oynama, lütfen demeyi ve teşekkür etmeyi unutma. Yabancılarla konuşma gibi ifadeler ailenizden size miras kalmış olabilir.
Yansıtabileceğimiz iki tür ebeveyn egosu var. Birincisi koruyucu ebeveyn. Bu tür sevecen ve endişe dolu. Genellikle bir anne figürü olarak görülebilir. Sıkıntıları gidermek için güvenli bir sığınak ve koşulsuz bir sevgi sunan bir profil. Eleştirici ebeveyn ise kontrol eden, değerleri ve inançları aktarmaya çalışan bir yapı. İkinci ego durumu yetişkin egosu. Bir karara varmak için 3 ego durumundan gelen bilgileri kullanan bir veri işleme merkezi olarak hizmet veriyor. Yetişkin egosunda düşünen, mantık, sorgulama, analiz ve öngörüyle değerlendirme yapan, niçin, neden, ne yapmalı, nasıl sorularını soran bir ifade ve davranış tarzı var. Yetişkin benlik durumunu karşımızdakiyle bir konuyu tartışırken duygusal olmadan akılcı ve mantıklı olarak problem çözmeye çalışırken kullanıyoruz. Yetişkin egosu şimdiki anla ve gerçeklikle ilgileniyor. Çünkü geçmişe bağlı olmayan tek ego durumudur. İnsanları oldukları gibi görebilir, varsayımlar yapmak yerine bilgi ister, anlamaya çalışır. Örneğin bir ebeveyn çocuğu eleştirebilir. Sen iyi değilsin, bak yine yanlış yaptın, işe yaramazsın gibi ifadeler kullanabilir. Yetişkin egosu ise herhangi bir olumsuz diyaloğu durdurabilir. Olumlu ebeveyn ego durumunu geliştirmeye de yardımcı olabilir. Çocuk egosunda ise hisseden, duygular, istekler, ihtiyaçlar ve reflekse dayalı davranışlarda bulunan bir davranış modeli görebiliriz. Bir çocuk karnı acıktığında hemen yemek ister. Bekleyemez. Duygularını erteleyemez. İsteklerimizin bir an önce olmasını isterken bu benliğimizi kullanıyoruz. Ya da otoriteye karşı çıkarken örneğin özgür ve asi bir çocuk gibi davranıyoruz. Çocuk ego durumu geçmişe dayanır ve çocukken yaşadığımız düşünceleri, duyguları ve davranışları bir film gibi oynatır. Yansıtabileceğimiz iki tür çocuk egosu var. Doğal çocuk. Bu çocuk tipi büyük ölçüde kendinden haberdar değildir. Oyun oynamayı sever, açık ve savunmasızdır. İçinden geldiği gibi davranır. İkincisi uyarlanmış çocuk. Bu çocuk ego türü çevresindeki dünyaya tepki verir. Asi çocuk olarak otoritenin isteğine zıt bir davranış sergiler veya uslu bir çocuk gibi kendi isteğini bir yana bırakarak otoritenin istediği gibi davranmaya başlar. Doğru ego durumlarını kullanmadığımızda iletişim problemleri yaşayabiliriz. Örneğin yetişkin benliğinize sorduğunuz soruya mantıklı bir cevap alırsanız iletişiminiz devam edecektir. Ancak siz mantıklı bir şey söylediğinizde karşınızdaki size alaycı bir cevap verirse çapraz transaksiyon dediğimiz durum oluşur ve iletişim sağlıklı olarak devam etmez. Peki hangi ego durumunu ne zaman kullanmalıyız? Eric Berne, başarılı, olumlu iletişimde bulunmak için yetişkin ego durumunu benimsememiz gerektiğine inanmıştır. Eric Berne'ün teorisi, ebeveyn ego durumunun insanların güvensizliğine, saygısızlığına neden olduğunu gösteriyor.
Tüm transaksiyonlar bir iletişim uyaranı kullanılarak başlatılıyor. Kişiden kişiye başarılı iletişimin anahtarı genellikle konuşmacıda hangi ego durumunun kullanıldığını ve alıcıda hangi ego durumunda yanıt bulduğunu belirlemektir. Bu faydalı iletişim teorisi hakkında çok sayıda kitap ve kaynak bulabilirsiniz. Sağlıklı iletişimle kalın, hoşça kalın.